Milletvekili Uygur, Bigadiç'e kazandırdığı Bigadiç Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ne bağlı olarak yapılacak olan termal uygulama otelinin inşaat alanında incelemelerde bulundu. Uygur, otelimizin inşaatı yükseliyor. Milli Eğitim Bakanımız Sayın Mahmut Özer, in destekleriyle Türkiye'de ilk kez Bigadiç'imizde yapılan Bigadiç Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ne bağlı termal uygulama oteli hem lisemizin mesleki uygulamalar konusunda daha da gelişmesine hem de bölgemize turizm açısından gelişmesine büyük katkı sağlayacak. Bu termal uygulama oteli sayesinde öğrencilerimize mesleki yeterlilik kazandırılarak hem Bigadiç'te hem de çevre ilçelerimizde bulunan termal turizm tesislerinde istihdamları sağlanarak aranan vasıflı personel ihtiyacı da karşılanmış olacak. 10.000 metrekare alan içerisinde son derece kapsamlı bir otel olacak. İçerisinde kongre amaçlı salonlar, termal alanlar, sosyal tesisler, termal ve yarı olimpik yüzme havuzu bulunacak. Termal uygulama otelinin yapılması hususunda emeklerimizin karşılığını almaktan ve böyle bir projenin Balıkesir'e kazandırılmasından büyük mutluluk duyuyorum, dedi. Bigadiç Devlet Hastanesi Hidroterapi Merkezi ve FTR Ek Hizmet Binası'nın inşaatında incelemelerde bulunan Milletvekili Uygur, tamamlandığında şehrimize ve bölgemize çok önemli sağlık hizmetlerinde bulunacak olan merkez, termal su ve son teknoloji tıbbi aletlerle birçok hastalığa şifa kaynağı olacak, dedi. Hisarköy termal tesislerine ilave olarak yapımı devam eden taş evlerde incelemelerde bulunan Uygur, Bigadiç'imizin şifalı sularından daha çok insanın faydalanmasını sağlayacak Hisarköy termal tesislerine ilave olarak yapımı devam eden yöresel ve tarihi mimarimize uygun içerisinde şifalı sularında bulunduğu taş evlerimiz bittiğinde çok güzel olacak inşallah, dedi. Milletvekili Uygur, Belediye Başkanı İsmail Avcı, Belediye Yönetimi, AK Parti İlçe Başkanı Neşet Akbıyık ve ilçe teşkilatı ile esnafı dolaşarak hem esnafla hem hemşehrileriyle selamlaştı, hayırlı bereketli işler diledi. Milletvekili Uygur, baba ocağımda beni sohbet, muhabbet ve sevgi ile karşılayan hemşehrilerime, esnafımıza sağlık, sıhhat ve hayırlı bereketli kazançlar diliyorum. Hemşehrilerime Belediye Başkanımız İsmail Avcı ve İlçe Başkanımız Neşet Akbıyık'a ilçemizde yaptıkları güzel çalışmalardan dolayı ve bizi nezakette ağırladıkları için teşekkür ederim, dedi.